Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir FIFA bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, kırk beş abone özel arkadaşlar soru cevap videosu gelecek. Ee, onun için ayrı video çekeceğim onun için. Evet, hemen maçımıza geçiyoruz. Bu arada like atın arkadaşlar. Son zamanlarda like sayıları bayağı düştü. O yüzden destek olun, like atın arkadaşlar. Yani videom bir milyon kişi izlese bin falan like alır. O kadar az like atıyorsunuz yani. İzliyorsunuz ama like'ınızı esirgiyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Evet, abone de olun bu arada. kırk beş abone olmuşuz. Sonraki hedef arkadaşlar elli abone. elli abone özel hiçbir şey yapmayacağım. Belki bir şey yapabilirim. Onu sonra düşünüyorum. Zaten geçen gün kırk abone özel hiçbir şey yapmayacağım dedim. Hiçbir şey yapmadım. Bu sefer de aklıma soru cevap geldi. kırk beş abone özel soru cevap yapacağım. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Arada takımımı göstermemi istiyorsanız ya da göstereyim lan. Neymar kaleci, hayır. Neymar Reis. FIFA ile ilgili sorularınızı bekliyorum, sorularınız olursa. Bu arada hangi oyun videolarını çekmemi istiyorsanız yoruma yazın. Neymar'ın gol sevinci çok iyi abi. Nasıldı lan? Unuttum. Şöyle şöyle bir şeyler yapıyor şöyle. Aa, telefon kapanmıyor. Abi video önce, videodan önce çok iyi yapıyordum ya. Ben az önce video çektim ama onu yanlışlıkla Neymar'ın gol sevincini göstereceğim derken yanlışlıkla sildim. Yani bitirdim kaydı. Yanlışlıkla. James, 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 James. Lan neden topun üzerinden atlıyorsun? Bak ya, topun üzerinden atlıyor gerizekalı. Hayır, offside. Ama offside değil. Lan o offside. Ama offside da aga. Reina ver. Kaloguri. Verdi. Neymar. Vursana. Neymar ne bekliyorsun reis? Davete mi bekliyorsun reis vurmak için? Vurmuyor salağa bak.
Hayır. Hayır. Tamam. altı saniye uyalayacağım. Ya. İkinci yarıya ben başlıyorum. Güzel, nice. Ya FIFA'nın sanal çubuğu çok kötü. Reyna. Reyna attı. Bu arada arkadaşlar yemek yeme videoları istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da boş verin, çekmeyeyim onu. Herkes çekti zaten. Sonra çalıntı malıntı der, dersiniz. Sıkıntı olur. Kafa ve gol Neymar. Abi ya şu görevi yapmak istiyorum artık. on beş madalya toplama görevi. Yaparsam seçkin oyuncu verecek. seksen artı oyuncu. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes attı. Bruno Fernandes. Uygulamayı bak sokuyoruz. Baga sokuyoruz. Uygulamayı baga sokuyoruz. Çek. otuz iki numara Reyna mı? Oha, adam röveşatayla pas verdi lan, ben daha röveşata çekemiyorum. Lan! Kalaguri, Orellana. Yaptı ortayı. Neymar. beş oldu. Evet tabi zorluk kolay yani. beş olur tabii ki de. beş sıfır. E, zorluk zor olsaydı şimdi beş sıfır olurdu gene ama beş sıfır rakip önde olurdu. Ya hayır ya. Şut çekecektim. Lingard maç sonu. Ekranlarda zorluk kolay. S L B çıktı.
Çıkalım buradan. Takımımı göstereyim arkadaşlar. Aa, yıldız ödülüm varmış. Ben insan yuvası girdim. Ha, İsmail yayında. Takımım bu arkadaşlar. Lingard, Orellana, Bruno Fernandes, Neymar, Reina, Caliguri. Yani Florenzi, James Robinson falan var. Kalecim yetmiş birlik. Yıldız biletindeki ödülümüzü alalım. Ödül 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 beleş. Yıldız. Işık. Ha ben de bir şey sandım. Bari almışken şeydeki görevimizi yapalım. Görev demiş. Ödülümüzü alalım. Evet. altmış artı oyuncudan Neymar. Pardon, Mbappe. Ya bir dur lan. Onurcan Demirel yayında. altmış artı gümüş oyuncudan gümüş oyuncuymuş lan. İşte gümüş oyuncu olmaz. Ama madalya geldi. yirmi bin. What? Oyuncu niye gelmedi? üç madalyamız oldu. Açmak için daha fazla madalya elde et falan diyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu sevmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.